Merhabalar arkadaşlar, yeni bir ana lig videosuna hepiniz hoş geldiniz. En son e, Bayer Leverkusen'i bir sıfır yenip e, Trabzon maçında kalmıştık. E, hemen maça geçmeden önce önce bir atlardan bakalım durumumuz neymiş. Tamam, burada bir şey yok. E, Feghouli transfer edilecek mi diyor. Bunlar da önüne, önüne gelen herkes de bizim oyuncuları istiyor canım. Vermiyoruz dedik işte. Galatasaray takımından Feghouli ile ilgili transfer temasları olduğu konuşuluyor. Önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak. Tamam. Bakacağız. Kim demiş? Emre Akbaba Trabzon maçı öncesinde bazı açıklamalarda bulundu. Her maçı dört gözle bekliyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Emre, seni pek kadroda şey yapmıyorum ama bir oyun planı yapalım. Yorgun oyuncularımız var mı? Geçen maçta bizi zaten Babel kurtarmıştı. Saraç çok yükselişte. Şu öncelikle Emre Kılınç'la Babel'i şey yapalım. Ee, başka Arda Arda yok. Arda'nın yerine o zaman kim oynayacak? Emre, Emre Akbaba oynayacak o zaman. Tamam. Bu Falcao'yu dinlendirsek mi? Tamam, bir Taylan düşüşte. Sıkıntı yok. Böyle devam ederiz. Kadromuz da ayarlanacak. Bu arada menajer mesaj var. Mesajlara da bakalım. Arda Turan. Arda Turan ne? Kas enflamasyonu gelişmiş. Eylül ayı içerisinde. Sanırım söylememe gerek yok. Oyuncunun tüm maçlarının ve antrenmanların dışında tutulması gerek. Tamam. Sıkıntı yok. Saracchi son zamanlarda gelecek vaat eden, tamam. Oyun, onu maçlarda oynatmanın oyunu daha da geliştirmesi için en büyük. Zaten yükselişte. Tabi oynatacağız. Biraz daha seneye belki satın alırız. O zaman bir Trabzon maçına hemen bir geçiş yapalım bakalım neler olacak. Direkt başlama vuruşu diyelim.
Threatened, I have to tell you, by a rather
Ve maça biz başlıyoruz. Ali Sami Yen'de güzel bir maç olur inşallah. Güzel bir ara pas attık bu arada.
quite heavy rain as the game grows older.
Hızlı başladık mı maça derken topu kaptırdık.
Just yet, will do shortly.
Kaleci.
Glad to report, though, that that hasn't affected the crowd, who are here and indeed in good voice.
Sıkıntı var. Hemen şunu bir düzeltelim.
And the game underway very soon.
Şöyle yaptık. Tamamdır. Ve uzaklaştırdılar topu. Orada Luyindama. Vurduk kafayı.
Really is a great venue. It adds so much character to every game it stages.
Ama top yine onlarda kaldı. Tronsen. Güzel pas attı Nwakaeme. Güzel bir vücut çalımıyla topu ilerletiyor.
Well, if you didn't just miss it, we are up and running already.
Orta açmasına izin vermememiz lazım. Araya giremedik. Açtı ortayı.
Past his man.
Ama defansımız derken gol yemeyelim. Aman Taylan. Uzaklaştırdık. Babel.
Forward it goes.
Babel. Ama yapamadık düşüncemizi. Şimdi top yine onlarda. Guilherme. Vücudunu koydu. Guilherme. Ama faul yaptık derken devam ettirdi hakem.
And it's been given away.
Sörloth. Sörloth vurdu.
He's had a go!
Aman ha.
Again, let me mention what a wonderful stop the goalkeeper pulled off there.
İyi kurtardık. Omar. Ama bazen kolda şaşırma olabiliyor tabi.
Really wonderful.
Maçın heyecanıyla onlar birazcık baskılı başladı.
Good idea, just poorly executed. Guillaume.
Abdülkadir Ömür.
Trabzonspor have fifty-fifty three points after two games.
Araya giriyoruz. Emre Akbaba. Emre yine pas veremedik.
Um, yeah, I mean, they, they've, they've shown some good patches of brilliance, but they need to get a bit of consistency to well, we can't we?
Belhanda. Verdik Luyindama. Luyindama'dan Marcao'ya. Birazcık pas oyunu yapalım. Saracchi.
Yeah, I go along with that.
Marcao.
They're strong and competitive.
Verdik Belhanda.
They've made a decent start and they can kick on from here.
Belhanda. Sürüyoruz topu.
There's no doubt.
Verdik Feghouli'ye. Böyle gollerimiz meşhur derken yine top kaybı yapıyoruz.
Galatasaray seeing plenty of the ball, but without too much penetration.
Biraz heyecanlı başladık maça. O yüzden elimiz ayağımız titriyor. Pek konsantre olamıyoruz ama o da dışarıda.
It's a busy front line and lots of movement. Is that working for you?
Heh.
Well, to be honest, I, I'm not a great fan of taking goal potential away from the penalty box.
Vermeyecek sandım bir anda. Emre. Kullandık taçı. Omar. Uzun oynadık. Marcao'ya. Marcao. Döndü Saracchi'ye. Saracchi. Verdik Babel'e.
Babel.
Bu aralar Babel'i tercih ediyoruz.
Galatasaray so far providing no real test at all for the goalkeeper.
Derken Emre Akbaba. Verdik ortaya. Belhanda. Belhanda'dan güzel bir pas.
And it's Feghouli.
Omar. Omar hadi gol olsun.
Omar Elabdellaoui has come steaming up from the...
Aç ortaya. Açtık ve kaleci tuttu. Kaleci tuttu.
He just whacks it away.
Hadi. Yine aynı köşeye.
Omar Elabdellaoui is onto it.
Verdik Omar. Attık pası.
His chance to shoot!
Yine kaleci tuttu derken Falcao. Falcao golü attı.
Galatasaray!
Adam direkt vursa, adam yani direkt vursa gol girecek ama fantastik goller deniyor.
He was really counting down to the save, and he has his reward.
Evet.
Well, look, regardless of whether the keeper could have done better or not, Peter, that was all down to excellent movement in getting into the right position to apply the final touch.
Kafasıyla gol attı ve güzel bir gol sevinci yaşıyor. Falcao bir sıfır öne geçiyoruz. Sevinci görüyoruz. Takımın sevinci. T T Arena yıkılıyor. Fantastik bir gol attık. Süzülerek kafa vuruşu vurdu. Ve maç tekrardan başlıyor.
Galatasaray draw first blood here. And that ought to be the trigger for a really exciting and entertaining game from here on.
Sörloth'a doğru uzun bir pas. Abdülkadir tekrar Sörloth. Ama Luyindama araya girdi. Emre Akbaba.
Challenge, he just stood firm.
Verdik Babel'e. Babel.
Babel.
Babel. Verdik Feghouli. Feghouli hadi vur ve gol. iki sıfır öne geçtik. İki pozisyon ve iki atak.
Double quick time!
Trabzon'un şaşırtıyoruz. Feghouli. Bugün çok güzel gol sevinçleri görüyoruz Feghouli ve Falcao'dan.
Galatasaray are really pouncing on straight passes in midfield. We're talking seventeen interceptions in the back of the net.
Gerçekten oyuna baskılı başlamışlardı ama bugün iki atakla iki golü bulmayı başardık.
It's counter-attacking heaven.
Şimdi kontrol bizim elimizde diyebiliriz.
Galatasaray two-goal lead, and things should be comfortable from here on.
Edgar verdi Joao Pereira'ya.
Unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely stunned.
O da ara pasını verdi Abdülkadir Ömür.
I'm not sure they can gather themselves.
Zıpladı. Trondsen'e verdi. Trondsen Nwakaeme'ye döndü. Nwakaeme. Kaydık ve aldık topu derken faul dedi hakem.
A heavy challenge. Belhanda with a definite foul there.
Şimdi serbest vuruş kullanacaklar.
Say well that he hasn't been warned. Yeah, and he's just entered the last chance saloon.
Topun başında
One wrong move now, and he's in trouble.
uzun bir top attı. Ama defansımız karşıladı. Feghouli verdik Emre'ye. Emre'den güzel bir pas Babel'e. Sürüyoruz topu. Ama pek oyuncuda, oyuncularımız ileri çıkamadı. O yüzden topu kaptırdık. Baskıyı arttırdık. Topu kaptık. Radamel Falcao.
Bubble looking to win it back.
Çok güzel düşündük ama maalesef defansları araya giriyor. Joao Pereira. Onlar da şu an şoku üstünden atmaya çalışıyor. Trondsen. Trondsen topu yavaş yavaş sürüyor.
Galatasaray are It's been a half for them.
Trondsen. Ne yapıyor acaba? Abdülkadir'e doğru. Derken Nwakaeme.
He's got options out wide.
İnşallah gol yemeyiz. Hadi tutalım. Çok güzel. Çok güzel.
Ball, who's going to get
Aman aman topu kaptırdık yine. Abdülkadir Ömür. Verdi pasını Nwakaeme'ye. Nwakame kap artık. Direkten döndü ve golü yedik. Evet, golü yedik. Çok kötü bir top kaybı yaptık ve golü yedik.
time at Perfect timing.
Maça tekrardan biz başlayacağız. Çok kötü bir hata yapıp golü yedik.
That's no fluke. It's what he was there for.
Dakika kırk dört.
Well, for me, that's just pure predatory brilliance.
Omar. Feghouli.
It's not so much the finish, but the way he read the situation when nobody else was even around him.
Feghouli'den Belhanda'ya. Belhanda'dan Falcao'ya. Çok güzel bir pas verdik. Babel. Babel. Babel direkten döndü. Bu sefer bizim topumuz direkten döndü. Keşke biz de gol atsaydık. Derken Emre. Güzel bir pas verdik Babel'e. Babel'den Saracchi'ye. Hadi bir gol. Dakika kırk sekiz. Bir dakika duraklama vardı ama pozisyon devam ediyor. Saracchi. Saracchi vermekten vazgeçtik. Babel'e doğru. Babel.
To the wing.
Babel de güzel pas verdi. Saracchi. kırk beş artı beş oynanıyor. Feghouli. Feghouli ve gol.
To shoot!
Çok güzel bir gol attık. Çok güzel bir pas verdik. Anında gelişti. Ben de pek bir şey söyleyemedim.
Getting better.
Falcao bugün ikinci golünü atıyor. doksan artı altı. Hatta yedi diyebiliriz. Artı bir vermişti.
That's a keeper's nightmare, Peter.
Pozisyon bir türlü bitmedi.
He just couldn't pick up on it until it was way too late.
Hakem de oyunu bitirmedi.
And he certainly got his in front of
Sanırsam ilk yarı burada bitecek. Hemen golün ardından golü attık. Çok da güzel oldu.
Half-time was That's another score when they left off after the break.
Moralli giriyoruz ikinci yarıya. Ve ikinci yarı başlıyor. Bu sefer Trabzon başladı.
They should have posed themselves even more and probably only one result coming here.
İlk yarı son dakikalarda Trabzon iki bire getirmişti durumu. Ama biz güzel bir golle kırk beş artı yedide golü bulmuştuk.
Well, that has been a very blessed half.
Bir dakika duraklama vermişti ama maç bitmedi ve üç birlik skorla gitmiştik soyunma odasına.
Dropping into the second forty-five minutes.
Şimdi topu kapıyoruz. Emre verdik Feghouli'ye. Feghouli. Feghouli. Güzel düşündük ama maalesef ki Falcao pek koşamadı.
No, that's not the ball he wanted.
Bugün de güzel bir performans sergiliyor.
Defence can get it clear.
İki golü var. Şimdi Taylan Antalyalı pas verdi. Babel.
Bubble.
Babel ara pası deniyoruz ama pek de etkili olmuyor bu ara pasları.
Too heavy.
Kaleci uzun bir top oynadı.
That up.
Nwakaeme'ye güzel bir top.
Sörloth'a doğru. Onlar da güzel paslaşmalar yapıyorlar ama biz araya giriyoruz.
And it's Guilherme.
Şimdi Saracchi. Verdi Babel'e.
This defence is, is wary about opposition pace.
Babel. Babel de bugün güzel oynadı.
They're just not getting too tight. Yeah, they know that if they, they step up, their, their keeper could get a whole lot busier.
Falcao ama kaptırdık. Araya girdiler. Sörloth. Çok korktum. Sarı kart çıkacak diye.
Guilherme.
İyi ki de topu geri çekti Sörloth.
And it's Guilherme.
Şimdi Guilherme.
João Pereira.
Taylan araya girmeye çalıştık. Faul. Aynen.
That a foul? Yes, the uh, referee's given it.
Faul. Bakalım. Gerçekten de faul mü? Neyse. Geçene faul diyorsa faul. Sanki yok dese biz de yok desek de sanki hakem geri kalacak. Var nerede? Var. Bu arada topu yumrukladı Fatih.
Cleared by the keeper.
Feghouli. Güzel bir kontra atak olabilir. Feghouli. Sürüyoruz topu. Verdik pası Emre Akbaba'ya. Emre Akbaba.
Falcao is now the subject of some adhesive marking.
İleride çoğalamıyoruz.
Yeah, and getting on the score sheet has clearly made him a marked man now.
Falcao güzel bir topu pası verdi. Alıştık artık Falcao'nun paslarına. Omar açtık ortayı.
Adventurous run from an... And a header!
Vurduk ama bu arada kaleci çıkmadı. Joao Pereira güzel kaydık. Sarı kart.
Certainly caught him there. It's a free kick.
Aynen öyle. Çok kötü kaydık. Hak ettik ama.
Babel gets his final warning.
Top, topu kaparız dedik ama.
Yeah, he has to change his ways or this referee could soon change his status.
Şimdi Cagney'i mi alsak oyuna ya? Aynen bir Cagney'i alalım ya. Şimdi Feghouli'nin de dinlenmesi lazım. Feghouli'yi ne yapsak? Değiştirmesek mi ya? Yok, Babel. Babel de değiştirelim. Emre'yi alalım ya. Aynen Babel bayağı yoruldu. İki tane değişiklik yapalım.
Time for a change in personnel.
Ya inşallah bu değişikliklerin cezasını çekmeyiz ya.
A warm ovation on his way off, and that is the least he deserves.
Ama adamlarımız da bayağı bir yoruldu yani.
I think he's put in a good shift, and, and their fans appreciate that.
yüzde seksen iki isabetli pasımız var.
I think he can feel pretty happy with the, the contribution he's made.
Trabzon'un da iyi pası var. Şimdi Emre Akbaba. Topun kontrolü bizde. Gol mü geliyor? Ama bir anlaşmazlık oldu. Trabzonlu oyuncular da ve bizim aramızda da anlaşmazlıklar oldu. Şimdi Trabzon atağa çıkıyor. Bravo. Nwakaeme. Çekti. Sürüyor topu Nwakaeme. Topu sürüyor. Bizim defansımızın araya girmesi lazım.
He's on a charge.
Marcao tam da zamanında.
That intervention was very necessary.
Şimdi Trabzonlu oyuncular tekrardan kaptı.
Well played, he saw that coming.
Nwakaeme. Nwakaeme çok güzel oynuyor. Çok da güzel bir orta açtı ama derken yine bir hata yaptık.
Going through.
Yine bir hata. Durum üç iki oldu. İki golümüzde de iki hata var.
So alert to the possibilities there.
Böyle bir şey olamaz ya.
Brilliant stuff. Oh, players like this fella almost have a sixth sense to get themselves in such great coaching positions.
Oyuna tekrardan başladık. İki hata yani. Boş yere yenilen iki gol. Bu maçta da berabere biterse yani tamamen bizim hatalarımızdan kaynaklanan bir yenilgi olacak.
Quick-minded was that? Second of the game, an eye now for the hat-trick.
Pas hatası yaptık. Yine hatalar hatalar zincirinden derken güzel bir ara pas attılar ama orada tabii ki Marcao araya giriyor.
We have got ourselves a game here. Well, it was important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline. This game could may well reward them with an equaliser.
Marcao derken hakem buna faul çalman lazım ya.
That's a waste.
Allah Allah.
To say that was an exemplary tackle.
Şimdi taçı Trabzon kullanacak.
Stopped him dead in his tracks.
İnşallah yenilmeyiz ya. Yani böyle olunca benim de konsantrasyonum bozuluyor.
Gets the better of his man.
Nwakaeme. Ama araya girdik.
Forward.
Belhanda. Aslansın Belhanda.
Keep calm and carry on.
Luyindama.
That's the job in a nutshell.
Verdik Marcao'ya. Marcao'dan Saracchi'ye doğru güzel bir top. Saracchi. Şimdi çıkıyoruz. Taylan pas istedi. Oyunu açtık. Emre. Feghouli. Feghouli pas denedi ama geçmedi derken Taylan. Diagne.
Could be a chance here.
Diagne. Çok güzel pas verdik ve gole attık. Çok güzel bir gol attık. Gene böyle onların da hatası oldu ama hiç beklenmedik pozisyonda direği niye vuruyorsun yavrum?
Surely that clinches it.
Öteki maçlarda bize lazım olacak o.
Easy.
Onu kırarsan Galatasaray'a maddi zarar olmaz böyle Emre.
That's just a great finish, but it's down to very clever movement.
Sakin sevin. Durum dört iki.
You could see this has been obviously worked on on the training ground.
İyi güzel. Dakika seksen beş.
He knew exactly where he wanted the ball, and it all came good.
Maçı kurtardık diyebilirim. Hata yapacağım diye çok korkuyordum gerçekten. Ama hata yapmadık. Yani yaptık da.
Well, that has changed the dynamic somewhat.
Durumu dört iki yaptık. Sıkıntı yok. Şimdi yemezsek bir sıkıntı yok.
Wide now.
Derken top kaybı mı yapacağız? Bu sefer bize faul olması lazım. Devam ettirdi. Onlara verdi. Bos araya girdi. Güzel bir pas Feghouli.
And it's played forward.
Feghouli Diagne'ye.
Luyindama demonstrating fabulous determination.
Diagne'den çok güzel bir pas Emre Kılınç'a.
Just not
Hadi Emre gidelim. Emre yavaşsın Emre. Güzel verdik pası.
Diagne.
Diagne. <laughs> Arada böyle şeyler yapalım. Dakika doksan artı iki. Bitir maçı hakem ve maç bitiyor. dört iki kazanıyoruz.
So that's it. It is all over.
Gerçekten de güzel bir skor.
Galatasaray happy with a job well done.
Hatalarımız olsa da iki gol de Sörloth attı onlarda. Evet, Trabzon dört iki yendik. Hatalarımız olsa da kazanmayı bildik. Defansta iki tane gol de kendi hatamızdan yedik zaten. Bakalım diğer takımlar ne yapmış. Ankara Gücü yenmiş. Başakşehir de yenmiş. Rize Konya'yı yenmiş. Gençler Birliği yenmiş. Fener yine yenmiş. Gaziantep berabere. Sivas Beşiktaş yine yenmiş. Beşiktaş sanırsam iki maçta yeniliyordu ya. Deniz de yenmiş. Şimdi bakalım puan durumunda üçte üç yapan bir Başakşehir'le biz varız. Bizi takip eden Fenerbahçe, Gençler Birliği ve Gaziantep. İyi, güzel. Trabzon maçına da fire vermedik. Bakalım milli takım kadro duyurusu diyor. Şimdi takım yönetimi, görüşmeler. Aha, bize teklif gelmiş takımımdan. Kime gelmiş? Ha, biz şey yapmıştık. Şener görüşmeleri sona erdir diyoruz. Okey. Martinez aynı şekilde görüşmeleri sona erdir diyoruz. Bunlar bizim işimize. Aha, Ahmet Çalık. Yok yok. Bu sene transfer ne vereceğim ne şey yapacağım. Seneye. Seneye gelin. Tamam, şimdilik bir şey yok. Yetenek avcılığından ne olmuş? Diyor ki bunlara diyor izlenecek oyunculara bakalım.
Moya kimmiş? Kaleci. Maalesef kalede Muslera var. Muslera'yı Ocak ayında şey yapacağım. Ee, on numara Napoli'de. Yaş yirmi yedi. yetmiş yedi alabiliriz aslında ha. Galeno yetmiş yedi. yirmi üç yaşında kanat. Bunu izleyelim seneye. Ne yapalım? Oho, şimdi görüşmem ki ben. Maalesef yetmiş dokuz yirmi kaleci şa gerek yok ki. Kaleci yok. Full şu Galeno. Unutmayalım bunun ismini. Galeno'yu bir kenara yaptık. Hangi takımda oynuyor? Sporting Braga'da oynuyor. Tamam. Verimli kanat, bunu şey yapacağız. Alacağız seneye. yirmi dört yaşında olacak. Galeno'yu alacağız. Ee, şimdi başka haberlere bir şey yapalım. Takipçi akını. Yok. Burada da bir şey yok. Fatih Terim takımın kazanma serisine dair şu analizlerde bulunmuşuz. Bütün takım her şeyini ortaya koyuyor. Bana düşen tek şey onlara elinden gelen en iyisini yapma fırsatı vermek. Şu an iyi bir durumdayız. Aynen. Kim demiş? Feghouli şu açıklamalarda bulunmuş. Milli takım atmosferi bir kulübe göre çok farklı ama bu eğlenceli bir ortam olmadığı anlamına gelmiyor. Bu sefer de Belhanda hakkında mı transfer çıktı? Seneye kardeşim, seneye. Galatasaray takımından Belhanda bilmem ne takımına transfer ile ilgili söylenti hakkında şu: kulüpten bana herhangi bir açıklama yapılmadı. Bu yüzden şu an benim söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Tek söyleyebileceğim basındaki söylentilere gerçek payı olmadı. Tamamdır. Şimdi bakıyoruz, mesajlara gelelim. Mesajlarda ne yazıyor? Tamam. Bu her oyuncu için çok büyük bir onur ama kulüpleri zora sokuyor. Uzun yolculuk mesafeli ve ilave yorgunluk nedeniyle oyuncular evlerine ayrıldıklarında çok daha kötü durumda dönüyor. Daha da kötüsü sakatlık geçiriyorlar. Lütfen bu oyunculara ihtiyacı olan ilgiyi gösterin. Tamam, milli, milli takıma giden oyuncuları biraz daha şey yapacağız. Ee, şimdi burada videoyu sonlandırıyorum. Videonun e, tüm maçı yapacağız ama bu sefer maçın süresini on dakikadan yedi dakikaya indirdik. Gene maçın full halini atacağız. Zaten maçlar zevkli geçiyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.